Ben vatandaşlarımıza, kıymetli hemşerilerimize, tüm Türkiye'deki kardeşlerimize İstanbul'u konuşalım. Yani İstanbul'da işte yan yana şu an şeydeyiz, Şişli'deyiz. Komşumuz Kağıthane ilçemiz. Son 4 yılda, 20 yılı değerlendirmeyelim, insaflı olalım. Kağıthane Belediyesi Kağıthane'mize neler kazandırmış? Şişli Belediyesi Şişli'ye neler kazandırmış? Bunu sorsun vatandaşlarımız veya Beşiktaş Kağıthane veya işte Bağcılar Bakırköy baksınlar veya Zeytinburnu Bakırköy baksınlar veya Üsküdar Kadıköy yan yana iki ilçemiz hem Boğazımızda hem sahilimizde. Yani Kadıköy ilçesi, Kadıköylü CHP'li belediye son 4 yılda ya da son 20 yılda yani uzun süredir yönetiyor Kadıköy'ü, ne yapmış? AK Partili Üsküdar Belediyesi ne yapmış? Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediyecilik anlayışıyla ilgili konuşulabilecek çok fazla bir şey yok. Çünkü hakikaten İstanbul'dan hareketle baktığımda gerek ilçede gerek büyük şehirde kalıcı olarak yaptıkları ve bıraktıkları bir eser yok. Yani şu İstanbul'a bir bakalım. Yani büyük şehri yönettikleri dönemler de oldu öncesinde. Yine ilk Cumhurbaşkanımız aldığında Nurettin Sözen Bey'den almıştı. Aynı geleneğin devamı diyelim. Şimdi 4,5 yıldır CHP'li İBB biz iş yaptık diye bir takım reklamlar yapmak zorunda hissediyor kendisini. Hissettiği reklamlar hakikaten çok büyük ölçekli projelerden ziyade küçük işlerin yapıldığını ve ilanların asıldığını görüyoruz.
Yani
Yani şunu söyleyebilirim ben. Sayın Kılıçdaroğlu herhalde CHP'li belediyelerin iş yaptığını söylerken ya iş yapın artık bana çok şikayet getirmeyin temennisini ifade ediyor. Ama İstanbul'da iş yaptıklarını bakıyoruz bakıyoruz. İstanbul ölçeğinde değerlendirdiğimizde pek ortada bir işte göremiyoruz. Vatandaşlarımız, hemşerilerimiz bizim sözlerimizi bir siyasi parti il başkanı olarak tabii ki böyle konuşacaktı diyebilirler. Halep oradaysa arşın burada diyoruz. Aynesi iştir kişinin lafa bakılmaz diyoruz. Çıkıp işte son 4 yılını Şişli'nin, Bakırköy'ün, Kadıköy'ün aynı şekilde değerlendirsinler. Üsküdar'ı, Bağcılar'ı, Esenler'i, efendim Güngören'i, Bahçelievler'i bizim belediyelerimizde değerlendirsinler.
ama şu sel görüntülerini bir ekrana verelim arkadaşlar.
Evet.
Yani şimdi de yağış var İstanbul'da.
Evet. Evet.
Tamam, şimdi sel bir felakettir.
Tabii.
Evet, olur Sayın Başkan ama birkaç gündür sosyal medyada gördüğümüz görüntüler akla mantığa sığacak görüntüler değil. Çünkü araçlar yolda kalıyor. Yani bu kadar mı, hani hiçbir şey yapmıyor belediye şu anda, yani İstanbul Büyükşehir Belediyesi.
Tabii.
Çalışıyoruz da diyor ama bu sonuç nasıl oluyor?
Şimdi ifade ettiğiniz gibi yani afet zaten kabul edilebilir ya da bilinir sınırların üzerinde doğal şartların işte üzerimize gelmesidir diyelim. Seldir, kardır, efendim işte rüzgardır, bunlar olur. Şu anda sel. Yani işte ortalama altyapımız diyelim işte 10 birimlik bir suya göre hazırlanmış. Afet 100 birim olduğu için yönetemediğin bir süreç oluşturuyor. Şimdi karda da aynı şeyi söyledik. Niye kar yağdı diye soru sormuyoruz. Bizim elimizde değil. Niye yağmur yağdı diye soru sormuyoruz. İlgili kurum yani bu kar yağışıyla ya da selle ilgili önceden alması gereken tedbirleri aldı mı? Veya afet esnasında yapması gereken işleri yapıyor mu yapmıyor mu?
Şimdi bu görüntüler almadığının görüntüleri oluyor değil mi?
Şimdi İBB, tabii İBB yönetimi hala tam dediğinizi de aynen tasdik etmek açısından da söylüyorum. İBB yönetimi hala kendisinin bu noktadaki yapmadığı işleri örtmek için kendi sorumluluk alanındaki iş ve işlemleri bile bizim ilçe belediyelerimiz üzerinden yapıldı yapılmadı tartışmasını açmaya çalışıyor. Ya İstanbul belli. İstanbul'un ana arteri belli, yolları belli, şeyleri belli, yağmur suyu kanallarıyla ilgili çalışacak kurum belli. Yani İBB olarak siz yağmur suyu kanallarını açmak zorundasınız, temizlemek zorundasınız. Ana arterlerde tüm bu çalışmaları yapmak zorundasınız. Atık su yatırımını siz yapmak zorundasınız. Ara sokaklardaki atık suyu taşıyacak hatları da ishalatlarını da büyükşehir döşemek zorunda.
Bununla ilgili hemen
Bunların temizliğini yapmak zorundasınız.
şimdi Murat Ongun bir paylaşımda bulundu geçtiğimiz günlerde. İşte burası Başakşehir diye görüntüyü verelim ekrana da arkadaşlar. İşte 15 yıldır işte AK Parti'de işte dedi. Ne yazık ki bir saatlik yağışla sular altında kalıyor dedi.
Evet.
Hemen akabinde bugünün görüntüsü geldi çalışmanın yapıldığına dair. Yani bunu kastediyorsunuz herhalde değil mi?
Tabii tabii. Şimdi bizim belediye başkanımız Yasin Bey gerekli açıklamaları zaten yaptı. Şimdi Büyükşehir Belediyesi kendi sorumluluk alanındaki iş ve işlemleri yapmıyor. Karda da yapmamıştı. Şimdi de yapmıyor. Bizim ama ilçe belediyeleri olarak, AK Partili belediyeler olarak bizim imkanımızı sonuna kadar zorlayarak yetki alanı onun bunun şeyi yapmıyoruz. Ana arterleri de temizliyoruz. Onlarla ilgili çalışmaları da yapıyoruz. Hepsini yapıyoruz. Şimdi burada CHP yönetiminin anlayamadığı ve kavrayamadığı şey şu. İlk İstanbul'a kar yağdığında da söyledik. Bakın bu karın ne kadar gramda yağacağını biz bilemiyoruz. Ama biz şunu biliyoruz. Büyükşehir Belediyesi'nin kapasitesi, potansiyeli, araçları bir kar yağışı olduğunda nerede durması gerekiyor? Selle ilgili de aynı şey geçerli. Şimdi meteoroloji bize bu uyarıları verdiği zaman Büyükşehir Belediyesi'nin araçları, ekipleri, ekipmanları ilgili çalışmaları yapmakla mükellef. 100 gram yerine niye 200 gram yağdı diye bir soru sormuyoruz. 200 gram yağdığında siz Büyükşehir Belediyesi olarak temizlemeniz gereken su hatlarını temizlediniz mi? Bunları yap. Bu soruları soruyoruz. Onun dışında bizim afetle ilgili mücadele yaparken de maalesef siyasal ayrımcılığı değil, oy verip vermediklerine göre bile mahallelere hizmeti ayırt eden, insanları cezalandıran bir İBB var.
Onun açıkça ben bunu çok üzüntüyle ifade ediyorum ama net olarak ifade ediyorum. Yani şu an Büyükşehir Belediyesi hizmetlerini götürürken biraz önce bahsettiğiniz örnekten hareketle kendi sorumluluk aynısını Fatih'te yaptılar. Saraçhane'de parkla ilgili, parkın temizliğiyle ilgili Büyükşehir Belediyesi görevli olmasına rağmen işte genel merkezde parti sözcüsü bizim ilçe belediyemizi, Fatih Belediye'mizle ilgili spekülasyon oluşturmaya çalıştı. Şimdi aynı şekilde bir afet ortaya gelmiş, yağış var. Bu yağışta kendi vazifenizi yapmadığınızda başkasının üzerine suç atarak onu örtemezsiniz. Siz bu işinizi yapmak zorundasınız. Yerine getirmek zorundasınız. Dolayısıyla İstanbul'un afetlerle başa edebilme, afetlerle mücadele etme kapasitesini de aşağıya çekmiştir İBB. Bunu selde de gördük, karda da gördük, hatta ve hatta depremde de gördük. Hatta yani Maraş merkezi depremde de İBB'nin o bölgeye yaptığı yardım ve çalışmalarla ilgili onlarla da gördük. Yani mücadele edebilme kapasitesini hem teknik elemanlar hem ekipler hem önceki... Şimdi afetle mücadele ancak koruyucu hekimlik gibidir. Bakın hastalıklarla, salgınlarla mücadelede koruyucu hekimlik, yani bir hastalık ya da sorun çıkmadan önce nasıl tedbir alabiliriz?
Bu görüntüler alınmadığının aslında işareti.
Burada da tabii burada da bu koruyucu hekimlik noktasında İBB maalesef vazifesini yerine getirmekte eksik kalıyor.
Peki Sayın Başkan, şimdi bir temel atma töreninde Sultan Gazi İlçe Belediye Başkanı'nı teşkilata haber vermediği için Ekrem İmamoğlu fırçaladı. O görüntüleri gördünüz mü bilmiyorum ama şimdi arkadaşlar ekranda versinler. Fırçalıyor. Teşkilata haber vermediği için Ekrem İmamoğlu Sultan Gazi İlçe Belediye Başkanı'nı fırçalıyor. Bu Sayın Ekrem İmamoğlu'nun ruh halini mi yansıtıyor bu durum sizce?
Evet. Bu CHP ilçe başkanlığı arasındaki diyalog.
Evet. Evet.
Bu yani bir belki iç şeyleri olabilir, bilemiyorum. Yani ilçe teşkilatıyla belediye arasında kavga olabilir.
Biz bu mesela görüntülerle daha sık karşılaşır mıyız sizce, yani bilemedim.
Ama evet. Şimdi şöyle yani Sayın İmamoğlu'nun işte seçim sürecinde aday oldu olmadı, kendi partisi nasıl yapacak bilmiyorum ama bu örnek, başka örnekler de var. Bazen belki ikili diyaloglarda bu tip şeylerde yaşanıyor. Artık kendi bilecekler iş diyelim, vatandaşımız takdir edecektir diyelim. Ama bunun nedeni az kişinin gelmesi midir? Vatandaşın o yapılan projeye ilgisizliği midir? Şu an bir yarışları var parti içerisinde, o yarışta karşılıklı hesaplaşma mıdır? Onu bilemem. Yani o kendi verecekleri cevap. Yani çünkü şu ilçeyi genel merkez yakın aday aldı. Şu ilçeyi işte İmamoğlu'na, Sayın İmamoğlu'na yakın aday aldı.
Hı hı.
Şu ilçede Sayın Kılıçdaroğlu kazandı şeyi de var İstanbul'da.
Bir karışıklık var şu anda CHP içerisinde.
Spekülasyonları da var. Dolayısıyla ondan kaynaklı bir alt arka planında bu ve benzeri şeylerin olduğu bir durum mudur onu da bilemem.
Durumlar olabilir.
Yoksa hani bir açılış var, açılışa kimse gelmemiş. CHP ilçe ona karşı bir tavır koymuş ya da kimseyi, onu bilemem ama ortada bir vaka var. Hakikaten kamuoyunun önünde olmaması gereken bir diyalog.
Durum.
Bundan sonra olmamasını da temenni ederiz.
Peki tabii arkada bir takım şeyler olabilir dediniz, yani kendi işlerinde olabilir dediniz ama bir de İBB'nin şirketlerinden olan İGDAŞ Üsküdar'daki 14.258 metrekarelik arsayı satışa çıkardı.
Evet. Evet. Satıyor.
Ki siz de buna sosyal medyadan tepki gösterdiniz. Bu tepkinizin sebebi neydi?
Evet. Şimdi tepkimin nedeni şu. Bir, İGDAŞ kar eden bir kuruluş. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin en işte karlı kuruluşlarından birisi. İkincisi İGDAŞ bir şirketin en büyük gideri yatırım giderleridir. İstanbul'da bizim bıraktığımız gün itibariyle de çok fazla yatırım ihtiyacı kalmayan bir kurum İGDAŞ. Doğalgaz anlamında altyapı az yatırımları yapması gereken bir kurum. Dolayısıyla gelirleri yatırım giderlerinin üzerinde olan bir kurum. Şimdi biz soruyoruz, yani kar eden bir kurum var. Temel görevi işte altyapı hazır, bitmiş. BOTAŞ'tan aldığı gazı İstanbullu hemşerilerimize verecek. Onun tahsilatını yapacak. Türkiye'de de yüksek rakamlarla satılıyor İstanbul'da gaz. O İGDAŞ'ın şeyi dolayısıyla diyelim. Şimdi niye satıldığını öğrenmek istiyoruz. İGDAŞ'ın paraya ihtiyacı olmadığı halde siz seçim gelirken bir telaşa mı düştünüz? Bu parayı alıp başka bir yerlerde mi kullanacaksınız? Ne yapacaksınız? Doğalgaz hattı mı döşeyeceksiniz?
Bu parayı alıp başka yerlerde mi kullanacaksınız? Ne olacak sorusu önemli, soralım, biz de merak ediyoruz.
Soruyoruz. Tabii. Soruyoruz.
Ama kısa bir araya da gidelim Sayın Başkan.
Tamam.
Aranın ardından devam edeceğiz. Kısa bir ara vermiştik efendim, akılda kalsına kaldığımız yerden devam ediyoruz. AK Parti İstanbul İl Başkanı Osman Nuri Kabaktepe'yi ağırlıyoruz. İstanbul'u konuşuyoruz. İstanbul'un kaybolan 4,5 yılını masaya aslında yatırdık sizin vesilenizle efendim.
Evet.
Şimdi İGDAŞ'la ilgili bir sorum kaldı size. Bu İGDAŞ kar etmeyen bir firma mı? Yani kar etmiyor mu? Nasıl oluyor Sayın Başkan?
Evet. Yani tam tersi, bizim bildiğimiz kadarıyla verilerde yanlışlık varsa ilgili yetkililer açıklarlar. İGDAŞ şu an itibariyle yani kar eden bir kuruluş. Zaten zarar etmesi mümkün değil yani, bir yatırım yok. Aldığınız doğalgazı üstüne belli bir kar olayını vatandaşa satıyorsunuz, parasını tahsil ediyorsunuz.
Satışa çıkarmak istiyor ya.
Tahsilat problemi yok. Tabii. Dolayısıyla arsayı satmasının nedenini biz anlayamadık. Yani anlamlandıramadık. Orada da hani bir hem farkındalık oluşsun hem bir şey olsun diye soruyoruz. Yani deprem bütçesinden fazla reklam bütçesi yaptınız. Yeni reklam bütçeleri için kaynaklara mı ihtiyaç var diye de soruyu da soruyoruz. Yani İGDAŞ'ın ihtiyacı olmadığı halde böyle bir değerli arsanın satışı neticesinde İstanbulluya bu arsanın parasıyla ne kazandıracaksınız?
Soru bu.
Soru bu. Yani madem satıyorsunuz, açıklayın, ilgili kurumun ihtiyacı yok.
Yani yeni doğalgaz hattı mı yapacaksınız? Depolama tesisi mi yapacaksınız? Yoksa reklam bütçesi mi yapacaksınız? Onu soruyoruz.
Peki Sayın Başkan, son olarak şunu da sormak istiyorum size. Şimdi 7 Ekim'de AK Parti büyük bir kongre yapacak.
Evet.
Nasıl bir değişiklikler olacak mı? Ne öngörüyorsunuz? Çok kısaca alacak olursak sizden.
Evet. Tabii teşekkür ederim. Yani sonuna gelmiş olduk bu yayın vesilesiyle. Türkiye Yüzyılı iddiamızla 2023 seçimlerine girdik malumunuz, Mayıs seçimlerine. Cumhurbaşkanımızın liderliğinde hükümetimiz, partimiz, milletimiz Türkiye'yi Türkiye Yüzyılı'na taşıyacak. Dolayısıyla Cumhurbaşkanımız, Sayın Genel Başkanımız bu kongremizde de Türkiye Yüzyılı kadrosunu oluşturacak. Ondan eminiz. Hayırlı olmasını temenni ediyoruz. Vatandaşlarımızı 7 Ekim'de Ankara'mızda AK Parti'mizin kongresine de bekliyoruz.
Peki, çok teşekkürler Sayın Başkan. Programımıza katıldığınız için tekrardan çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Siz değerli izleyicilerimize de çok teşekkür ediyoruz. Akılda Kalsın'ın bu haftalık sonuna geldik. Haftaya pazar saatler 12'yi gösterdiğinde görüşmek dileğiyle efendim. Hoşça kalın. Güzel bir hafta geçirmenizi de ümit ediyorum.